Merhaba, Çözüm Avukatlık YouTube kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Türkiye'deki trafik cezaları yeniden değerleme oranına göre güncellendi. Bu videomuzda hem güncel ceza tutarlarını hem de bu cezalarla karşılaştığınızda hukuki olarak neler yapabileceğinizi detaylı şekilde ele alıyoruz. Hız sınırını yüzde on ile yüzde otuz arasında aşarsanız bin beş yüz altı Türk Lirası, yüzde otuz ile yüzde elli arasında aşarsanız üç bin yüz otuz beş Türk Lirası, yüzde elliyi aşmanız durumunda ise ceza altı bin dört yüz otuz dokuz Türk Lirası. Kırmızı ışık ihlali yaparsanız bin beş yüz altı Türk Lirası. Emniyet kemeri takmazsanız altı yüz doksan bir Türk Lirası. Seyir halindeyken telefon kullanıyorsanız bin beş yüz altı Türk Lirası. Alkollü araç kullanıyorsanız ilk yakalanmada altı bin dört yüz otuz dokuz Türk Lirası ve altı ay ehliyete el koyma. İkinci kez yakalanan sürücülere ise sekiz bin yetmiş beş lira ve iki yıl ehliyete el koyma. Muayenesiz araç kullanıyorsanız bin beş yüz altı Türk Lirası. Yaya geçidinde yayaya yol vermezseniz bin beş yüz altı Türk Lirası. Plakanın okunmaması, yanlış yere monte edilmesi veya standart dışı olmasının cezası ise iki bin altı yüz kırk yedi Türk Lirasıdır. Trafikte çoğu sürücünün karşılaştığı yaygın cezalardan biri de radara yakalanma durumudur. Peki radar cezası gerçekten haklı mı? Ve bu cezaya karşı ne yapılabilir? Radar cezaları genellikle sabit ya da mobil hız tespit cihazlarıyla yapılan ölçümler sonucunda uygulanır. Eğer aracınız belirlenen hız limitinin üzerinde seyrediyorsa, sistem otomatik olarak plakanızı tanır ve ceza düzenlenir. Ancak unutmayın ki her radar cezası hukuka uygun olmayabilir. Ceza plakasının yanlış okunması, cihazın yetkili olmayan kişilerce kullanılması, radar uyarı levhasının olmaması, cihazın periyodik kalibrasyonunun yapılmamış olması, cezanın usule uygun tebliğ edilmemesi. Bu durumların biri bile mevcutsa cezanın iptal edilmesi mümkündür. Ceza tebliğ edildikten sonra on beş gün içinde bağlı bulunduğunuz yerdeki sulh ceza hakimliğine başvurarak itiraz edebilirsiniz. Dilekçenizde cezanın hangi gerekçeyle hukuka aykırı olduğunu açık ve somut delillerle ifade etmelisiniz. Radar cihazına ait kalibrasyon belgeleri, ceza fotoğrafları ve yol üzerindeki uyarı levhasının olup olmadığı gibi unsurlar dikkate alınır. Ayrıca ceza yalnızca plakaya yazıldıysa ve araç sizin adınıza kayıtlıysa, sürücü tespiti yapılmadan doğrudan size ceza kesilmesi de bir itiraz gerekçesi olabilir. Peki bir trafik cezası aldınız.
Bu cezayı haksız buluyorsanız ne yapabilirsiniz? Öncelikle bilinmesi gereken en önemli konu şu: cezaya itiraz hakkınız var. Tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içinde sulh ceza hakimliğine başvurarak cezaya itiraz edebilirsiniz. Radar cezalarında, yanlış plaka tespitinde ya da park cezalarında sıklıkla delil yetersizliği yaşanabilir. Bu durumda iptal için yasal yollara başvurabilirsiniz. Cezayı erken öderseniz yüzde yirmi beş indirim uygulanır. Ancak bu itiraz hakkınızı ortadan kaldırmaz. Unutmayın. Trafik cezası yalnızca maddi bir yaptırım değildir. Bazen ehliyet kaybına, bazen sicilinize işleyen kalıcı sonuçlara neden olabilir. Bu nedenle hukuki danışmanlık almak, haklarınızı doğru kullanmanız açısından büyük önem taşır. Çözüm avukatlık olarak trafik cezalarına karşı açılacak itiraz davalarında usulsüzlük tespiti ve belge incelemelerinde yanınızda olmaya devam ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlara yazabilir ya da bize doğrudan ulaşabilirsiniz.